Zihinsel ölüm müydü zor olan? Bile isteye bir karardan sıyrılıp öldürmeliydim zihnimi. Etten akan tonlarca kan, aklında akan derelerin kaynağı değil midir? Dereler kırmızıydı zihinde, mavinin kudreti kırmızıya boyun eğmiştir. Güneş sarı değil, rengarenktir. Gök beyaz olunca bilin ki zihnin uykusu gelmiştir. Ahlak kapılarımı kırınca zihnim büyüdü, şimdi ölmesi gerekir. Yeryüzünü kaplayan okyanuslar gibi açık damarlarımın kılcallığı her yere uzanırdı, eksik olan vitaminlerim var olsaydı. Bir zihin ölümüyle yeniden var olabilir miyim bir çocuk gibi? Dizlerimi yararak yeniden öğrenebilirim bisiklete binmeyi. Okuduğum onca kitabı, mutluluk kaynağı cümleleri unutmaya hazırım. Sevdiğim kadınları, aralarından en masum olanını unutmak en zor olanı. Fark etmez. Ne de olsa başkalarının göğsünde küt saçları. Her şeyi yeniden öğrenebilirim çocukluğuma karşılık. Kazandığım her şeye karşılık uçurtma kamışlarımı verin bana. Bilmesem de, bilmesen de haftalar boyu düşmeyecek uçurtmalar yapayım sevgilim sana. Bir yüzyıl sonra yeniden doğmaya bile hazırım. Belki daha az yaşanılası ya da sevilmeyecek bir evrendir. Bunlara rağmen çelik göğsümle göğüslerim bu hayatı. Biliyorum ki çocuk ruhum bana güç verir. Unutulmayı bile göze aldım. Ellerim havada, tamam teslim oldum, dokunmayın bana. Cezam belli. Hayat döksün üstüme lavları. Üstüme su katsın, kükürt katsın. Tunç olayım, çelik olayım. Özgürlükten heykel olayım. Suyun aktığı mazgallar olayım. Ama karışınca bir kafesin katına, sus olayım, pus olayım. Toza toprağa karışıp yok olayım.
Buzluktaki kar kavanozlarımı vereyim sana. Sonradan bildiğim yalanları ve saf zannettiğim sahte aşkları. Çaresiz unutmayı öğreteyim sana. Bir de limon ağaçlı balkonumu veririm. Yeter ki bir çocuk rüyası göreyim. Kayıkla gezdiğim su dolu lunaparkları, bulutlarda sakladığım mağaraları. Bir de güzeller güzeli Gülşah'ı. Bir çocukluk verin bana, bir çocukluk umudu. Her şeyime karşılık bir temiz vücut verin bana. Serin sularda durulayım. Yeniden, yeniden ana rahminde bir umudu kovalayayım.